Dünyaya yeni merhaba diyen bebeklere bir şey olmasın diye kendilerini kalkan yaptılar. O dehşet anlarında kameralarda kayıttaydı. Görüntülerin adresi Gaziantep. İnayet Topçuoğlu Hastanesi'nin yeni doğan ünitesi. Saatler ilk felaketin, yani Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde meydana gelen yedi virgül yedilik sarsıntının ilk anlarında kaydedildi. Yeni doğan yoğun bakım ünitesinde görevli hemşireler Devlet Nizam ve Gazel Çalışkan o felaket anlarında canlarını hiçe saydı. Görevli oldukları yere koşup dünyaya henüz gözlerini açmış bebeklere siper oldular. Sarsıntının etkisiyle sallanan kuvözlerin devrilmesini işte böyle önlediler. O anlar felaketten hafızalara kazınan görüntüler olarak kayda geçti.